Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte seriler olarak en fazla kanalımızda tercih edilen seri olan Among Us oynayacağız. Bugün yanımızda Gitarist T V. Alkışlasanız oğlum, niye alkışlamıyorsunuz adamı?
Oo!
Teşekkür ederim. Teo Samet.
Oo.
Pamir. Pamir'e niye az geldi lan? Kübra. Cemre. Talha.
Oo.
Ve Buse Duygu bizlerle olacak arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz ve sizlerden bu videoya bol bol like bekliyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? O zaman çok pis bir Among Us oyunu başlıyor. Evet, sessizlik zamanı. Şşş.
Aynen.
Yes! İşte bu be! İşte bu be. Şimdi zamanı gelmişti zaten gençler. Hepinizi keseceğim. Hepinizi keseceğim. Dur lan, sakin olun. O kadar da abartmaya gerek yok. <clears throat> Ne yapıyor bu Kübra? Kübra ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim. Burada kim var? Pamir var. Pamir ne yapıyor? O da belli değil. Gitarist T V. O hiç belli değil. Lan birini öldüresim var ama nedense. Samet bakayım yapıyor mu görevi? Yaptı vallahi çocuk. Ben Samet kardeşimle gezeyim ya.
Evet, şöyle bakıyoruz. Bakıyoruz.
Bakalım ne, nereye gideceğiz? Samet gezdiriyorsun beni kardeşim. Ne kadar güzel gezdiriyorsun beni. Samet nereye gidiyorsun ya? Çıldırtmaya başladı beni Samet. Şöyle bakalım. Oğlum ne yapıyorsunuz la? Bir karar verin. <laughs> Herkes bir gezinip duruyor. Ben de katil olunca biraz heyecanlanıyorum. Çaktırmayın. Tamam gideyim de bir görev yapıyormuş gibi yapayım ya. Bu kadar serserilik yeter. Şuna bastım gibi düşün. Tin. Oha. Evet. Videomuzda ilk ölen kişi Pamir oluyor. Şimdi Pamir'i sevmeyen arkadaşlara bakacak olursam eğer. Başta...
Hepimiz.
Başta evet hepinizsiniz biliyorum. Pamir kardeşimin kanı yerde kalmayacak.
Ben seviyorum.
Samet öldürmedi. Samet hatta ben çöp atarken gördüm arkadaşlar. Elinde hatta yani dışarı doğru attı. Masum direkt Samet. Cemre'yi hiç görmedim. Talha'yı bir ara gördüm. Elektriğin oradaydı. Gito'yu görmedim.
Evet.
Kübra'yı galiba gördüm bir an.
Kovaladın o kadar, nasıl görmedin?
Ha başta kovaladım. Evet özür dilerim. Özür dilerim. Bazen böyle şey olabiliyorum. Kusura bakma. Evet arkadaşlar. Şimdi katili kim bulmuş? Cemre bulmuş. Cemre nerede buldun kardeşim?
Orada abi.
Yerde diyormuş.
Bir dakika.
Yok yok.
Bir dakika, bir çocukla konuşabilir miyim Talha? Niye kıskanıyorsun? Evet Cemre'cim.
Abi Weapon'un orada buldum abi.
Evet, Cemre. Hı. Weapon'un orada buldum.
Hani tak takıyoruz ya. Orada abi aynen.
Anladım kardeşim. Geçmiş olsun.
Ya Cemre benim için biraz şüpheli.
Abi bir infomu verebilir miyim iki dakika?
Onu söyleyeyim.
Kaan abicim, güzel abim. Ben bir infomu vereyim.
Evet abi. Ver abim güzel kardeşim.
Ben oradan en son e, şeye gittim. Kart görevine gittim. E, upload görevim vardı, onu yaptım. E, daha sonra e, yukarı doğru çıkıyordum. Buse abla oradan geliyordu. Bir anda şeye gitti. Yukarı doğru gitti. Şeye, görev şeyine gitti. Boşaltmaya gitti. Çöp görevi var ya yukarıda abi.
Evet.
Oraya gitti.
Doğru mu bu Duygu?
Yani sen onu
Doğru mu?
Ben çöp boşaltıyordum.
görüp de yani... Ben senin oradan geldiğini gördüm. Lütfen yapmayalım böyle şeyler.
Ben görmedim kimseyi ya.
Ee, Gördüm abla.
Ne?
Ne oluyor lan, anlamıyorum hiçbir şey.
Ses Ses gitti, ben de
<laughs>
Abla.
anlamadım.
Cemre'nin sesi var mı sizde?
Ben de gidiyor.
Arada kesiliyor bende.
Cemre verdiği infoların yarısı yalan abi. <laughs> Lan çabuk birine oy verin.
Değil abi bu arada ya.
Birine oy verin. Ni- niye?
Ana Cem de gitti.
Niye veriyorsunuz mesela? Arkadaşlar birini beleşten gönderdik. Yine kazanan biz olacağız. Şimdi Kübra'cığımı öldürmek istemiyorum. Şuradan kartı geçiriyormuş gibi yapayım. Bir de geçemedim. iki de geçemedim. Üç de geçemedim. Dört de geçemedim. Yavaş geçmeye karar verdim. İlk de geçemedim. İkinci de geçtim. Her zaman öyle oluyor. Devam edelim. Kübra'cığımı bulayım. Aa git hocam. Git hocam. Git hocam benim. Canım git hocam. Ya bu ne ya? Bu ne arkadaşım? Şurada kullanalım. Hı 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 hı. Evet, ben yaptım abi. Diğerine koşayım hemen. Ne oluyor lan? Diğerini niye yapamadılar iki saatte? Şimdi Samet yukarı doğru kaçıyor. Buse burada. Demek ki o tarafta birini öldürmüş herhalde. Kübra şurada koşuyor. Abi Talha'dan biraz şüpheliyim. Kameralarda birilerine bakıyormuş gibi yapayım. Hmm, güzel. Burada Talha var herhalde. Vent'e girelim abi. İşte bu kadar basit. Çok basit abi oyun. Oyun çok basit. Bakayım kimse var mı lan? Lan çıkacağız da. Kesin biri gelecek ha. Allah'ım ne olur buradan çıkarken kimseye denk gelmeyeyim ya Rabbi. Vallahi gelmedim. Dur lan buradan geçiyor. Dur bir yere sabotaj yapalım. Aa ne oldu? Aa kazandık lan, ne kadar basit oldu. Ya Duygu.
Nasıl ya?
Duygu sen var ya. Tam bir dişi katilsin. Yemin ediyorum dişi bir katilsin. La bir kişi öldürdüm, adamları taradın resmen be. Helal olsun sana. Valla Duygu'dan korkulur. Ben çok fena korkuyorum Duygu'dan şu an.
Ana.
Duygucuğum çok teşekkür ediyorum. Harika bir oyundu. Kız şey oldu. üç haftadır katılmıyor ya. Böyle üç haftanın intikamını sizden aldı. Aslında bu oyun o hacker'ın götüne giriyor şu anda.
Aynen.
Ay pardon. Burayı sansürlersin Han kanal.
Tam tutamadı.
Tutamadım kendimi. Evet, ilk turda çok başarılı bir şekilde Buse Duygu ile çok tatlı işler çıkarttık. Umarım ikinci turda da yine impostor olurum ve yine pislik yapmaya devam ederiz. O zaman start'a basıyorum ve ikinci turumuz başlıyor. Haydi arkadaşlar. Abi bu ne şans. Bu ne şans. Bu ne şans. <laughs> Lan ikide iki. Hadi ama ikide iki de şimdi ikide iki gerçekten ikide iki yapmam lazım yani. Gerçekten ikide iki yapmak istiyorsam eğer çok dikkatli oynamam lazım. Çünkü benim ortağım Pamir. Pamir fena oynuyor abi. Tam zamanında çok güzel yerlere şey yapıyor. Bu arada bana da şey yazdı. Bu oyun bizde yazdı. Hadi bakalım inşallah.
<chuckles> Biri çok fena intikam almış. <chuckles>
Bir saniye.
Abi direkt, direkt söylüyorum.
Bir saniye.
Şimdi elek- elektrikte kim vardı?
Evet.
Ben benzin dolduran yerin tam tersine doğru gidiyordum. Oranın adını bilmiyorum.
Abi o, bak öldürdü Medbay'de üstünde öldürdü. Vent attı. Elektrikten çıktı devam etti yoluna. Sonra ben girdim.
Pamir bir şey soracağım. Sen iki saattir base'te duruyordun. Ne ara bunları gördün?
Abi ben çıktım base'den direkt Medbay'e girdim. Kan işareti geldi. Vent işareti geldi. Hemen yoluma geçtim.
Pamir. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Seni ben base'te gördüm. beş saniye geçmedi. Geçti. beş saniyede base'ten elektrik odasına nasıl gittin onu anlayamadım.
Hayır, elektrik odası Medbay'de buldum diyorum. Medbay'den elektriğe vent atmış adam.
Heh tamam. Bunu soracaktım.
Bunu anlatıyorum.
Tamam. Tamam. Medbay'e gidebilirsin beş saniyede.
Ha Medbay'e gittim. Kan, Duygu abla taranıyordu orada. Şey işareti vardı hatta gözüküyor ya orada. Kan çıktı, vent geldi. Hemen içeri girdim, raporladım. İşte o yüzden sordum.
Tamam, Medway'den şimdi nereye gidilebiliyor abi?
Zaten
Bir tane elektriğe gidilebiliyor.
hayır üç dört yere gidiliyor abi galiba.
Güvenlik odasına gidiliyor.
Dur, elektriğe gidiliyor, bir de kamera odasına gidilmiyor mu?
Evet.
Tamam. Me-
Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Duygu'yu ben gördüm. Bak o Pamir'in dediği doğru olabilir. Duygu'yu ben gördüm. Ben Medbay'de görevimi bitirdim. Çıkıyordum. Duygu girdim Medbay'e.
Ondan sonrasını görmedim. Sonra Pamir'i base'te gördüm. Pamir base'te A F K duruyordu. Sonra ben T şeye gittim. Bu kart geçirme görevi var ya Oğuz.
Hı hı.
Onu gördüm. Ondan sonra zaten basıldı, kartı geçiremedim. Yanımda da Samet vardı. Yani Samet olmama ihtimali var. Bunu söylüyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu turda aslında <laughs> üç kişide sıkıntı var. Cemre'de, Talha'da ve Han Kanal'da. Ya üçünüzden birinin kesin katil
Abi anlatayım mı hemen?
Ne alaka?
olduğunu biliyorum.
Ha ben bu boş.
Bro şimdi çıkarımlarımı yaptım ya.
Boş.
Oradan anladın? Neyse tamam ben söyledim. Dikkat edin yani.
Abi haklısın ama burada itiraf edemeyeceğim katil olduğumu. Kusura bakma git o.
Dedektif gibi adamım.
Lan ne dedektifsin bırak ya. Bu da kendine ev. Şimdi devam edeceğiz.
Karıştırma orayı.
Şu Gito çok ortalığı karıştırıyor. Gito'nun ortalığı karıştırması hoşuma gitmedi. Samet'in özellikle e, masum olduğuna çok e, şey yapıyorlar. Samet'le Kaan'ı ortalıktan kaldırmak istiyorum. Onlardan bir tanesine yönelik bir hamle yapmam lazım abi. Bakacağım bakacağım. Ölsem de bu uzayda atılsam da abi gideceğim. Pamir'in kazanması için elimden geleni yapacağım abi. İnşallah görmemişlerdir beni.
Kaan abiyle bulduk.
Arkadaşlar Kaan abiyle bulduk da Talha sen...
Yok hayır. Abi.
Sen şey sen var ya
Talha.
Bir dakika açıklamamı yapayım.
başlayacağız.
İki saat sana işaret yapıyorum. Gel abi çöp dökeceğim diye.
Ya şu şu çok saçma değil mi?
Aşağıda çöp dökecek.
İşaret niye yapıyor ki abi? Gördün öyle adam, bas direkt.
Abi, abi bir şey söyleyeceğim.
Ya kanıtlamak için abi.
Galiba net bir şekilde tam emin değilim ama arkadaşlar açıklıyorum katili buradan.
Katil benim diyormuş.
Evet.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Katil benim.
Abi katil Oğuz ya bir tanesi de.
Heh.
Ben de şu ondan şüpheleniyorum abi.
Yani Oğuz,
Allah nasıl döndü bir an.
Abi
Oğuz kendini bir savunsun.
<laughs>
Kameraya bakarak Oğuzcum ben katil değilim de şöyle bütün izleyenlerin önünde. Eğer katilsen en adi... Ay sesim getirdi değil mi orada, pardon.
Abi ben
<chuckles>
Hadi de bakayım.
şu anda kameraya bakarak söylüyorum abi. Ben katil değilim.
Evet abi. Kameraya bir hareket yaptın mı?
Yo.
<chuckles>
Oğlum ben sen miyim?
<laughs>
Bu da kendiyle şey yapıyor, beni çeliştiriyor.
Kameraya bir hareket çektin mi?
Ya ben
Bak söyle. Çek, söyle şimdi çektim de yani abi de.
Allah Allah.
Bak bir önceki roundda kart okumada Kübra biz vardık. Kaan abi de vardı. Orada öldürme olması, olasılığı yoktu. Tamam mı? Bu şeyde de görevi biz yaptık.
Abi
Pamir, Kübra sen sonradan geldin ve ben vardım.
Aynen.
Ben yaptım
Hı hı.
Ve bak he, ikimiz yaptık.
işte ben.
Yani o yüzden Oğuzhan şu anda. Hani anlamıyor musunuz?
Oğuzhan sen kimden şüpheleniyorsun? Oğuz'un şüphelendiği kişiyi merak
O
ben birini
ediyorum.
Benden şüpheleniyorum.
görmedim ki, kimden şüpheleneyim? Allah Allah, Talha diyorsun, Talha'ya veriyorum. Oynamaya çalıştık arkadaşlar. Aha. Oh be.
abi
Oh be.
Abi
ama yani
Şimdi işte budur be.
yapmayın, bana niye verdiniz ya?
Oh. Evet, bu turu da atlattık abi.
Abi garip.
Of.
Güle güle oğlum.
Gerçekten garip.
Oğlum katili gördüm diyorsun, sonra şey yapıyor. Garip sensin. Bilerek sesimi yükseltiyorum ki arkadaşlar pislik olsun.
Tam şeyde kes.
Şimdi ben bir ışıkları bir ka- kapatayım da abi. Şu Gito'yu bir temizlemem lazım. Gito ortalığı çok karıştırıyor abi. Niye olmadı lan bu sabotaj?
Lan Pamir sen miydin? Ödümü kopardın ya. Pamircim ya. Kardeşim ne yapıyorsun burada? Oğlum iki işsiz takılıyoruz. Ne yapıyorsun?
Abi aklım çıktı biliyor musun ya?
What's going on guys? What's going on?
Görevin tam ortasında bir bastım.
Bakın arkadaş anlatamıyor muyum?
Ha canım.
Kaan abi.
Anlatamıyorum. Ha canım.
Ee, bak orada görev kart okumada biz vardık. Kübra vardı. Tamam mı?
Tamam.
El okuma şeyinde de o hani sabotajda da Pamir, Kübra biz vardık. Geriye kim kalıyor? Anlayın artık.
Abi buldum Oğuzhan abi.
Bir şey soracağım.
Kübra ile aynı anda konuşuyor.
En son ne görev yaptın Gito?
Benim mi?
Heh.
En son şey bu. Deney yapıyorsun ya Medbay'de. Yan, yanlış olanı buluyorsun. Anomali.
Kaan'ı Medway'de gören var mıydı?
Ne?
Pamir'le biz Medway'deydik.
Ne? Med...
Seni görmedik.
<laughs> Abi bir dakika, Medbay'de ben kendimi taratıyordum şimdi.
İyi misin Kaan? Hani Medway'deydin?
Samet bir şey söyleyeceğim. Abi iki katili de buldum bu sefer.
Efendim.
<laughs> Tamam belli ettiler.
Med... Medway...
Pamir'le Oğuzhan.
Medbay...
Ama şimdi nasıl üçleyeceğiz?
Ya ooo.
Kübra'yı
Abi...
Ben
bizim tarafa
Kaan...
Pamir'e verdim.
Bir şey söyleyebilir
çekmemiz lazım.
Bak ben
miyim? En son yaptığım görevi söyleyeyim mi? Elektrik görevi var ya böyle dönen. Onu yapıyordum. Böyle denk getiriyorsun ya.
Ya adam bağırı bağırı konuşuyor. Korkuyor şu anda.
Lan ne korkucu.
Abi, abi siz oy vermeyi bilmiyor musunuz?
Ka-
Şunları bir götürelim de şurada bir kesek ya. Gel Pamir. Burada bekleyeceğim abi. Geleni tak diye göndereceğim. beş, dört, üç, iki.
Ha işte.
Evet. Evet ne ne diyordunuz?
Size diyorum ya.
Bak ne diyordunuz?
Ne diyordunuz?
Ne diyordunuz?
Ne, ne diyordunuz?
Abi dedim size.
Ne diyordu Samet?
Aa, Oğuzhan'la Pamir miymiş?
Ne diyordu Samet?
Abi, abi Kaan abi, Kaan abi ver.
<laughs> Evet kazandım.
Yine attı beni oyun.
Herkes sırayla gelip elimi öpsün. Elim yok lan.
Öperim abi.
Ben hayır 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 ben.
Bir dakika durun, elim yok. Sıkın.
Elin yok ki.
Biz durun, elim yok, elim.
Ah.
Elim yok.
Aa, duygusal. Buraya duygusal müzik.
Ağlıyorum, elim yok. El verin lan biriniz bana. Evet, bir kişi eksik bir şekilde arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Şöyle bir hep birlikte aşağı doğru çullanabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle. Be- benim içime değil lan, yanlara serpişin.
Allah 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 Allah.
Ha pardon pardon.
Serpiş, serpiş, serpiş.
<chuckles> Ne ya?
Serpişin.
<chuckles>
Evet.
Tamam şu dağınık böyle.
Şöyle ha. Çok teşekkür ederim. Oğlum dengeli dağılsanız da Duygu şu tarafa. Lan oğlum dengeli dağılın. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Among Us videoları istiyorsanız <laughs> bol bol like atmayı da unutmayın.
Mua!
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye.